Merhaba arkadaşlar, Patakule Gaming'e hoş geldiniz. Arkadaşlarım, Patakule Gaming'de şimdi çok kolay, çok basit bir video çekeceğiz. Belki birçoğunuz, yüzde doksanınız biliyor, bilmeyen yüzde onunuz için çekiyorum. Bedava ProPack alma videosu çekiyorum. Sadece Daily Shooting Ground'lardan, Shoot Ground muydu tam bilmiyorum, okumadım. Bundan önceki videolarımda ne çektim? International seti çektim arkadaşlar. Bunun dışında ne çektim? Ee, gümüş oyuncu taktiğini çektim. Para kasma, onlara bir bakabilirsiniz. İşinize yarar. Hemen şuradan Dunk Challenge'ı yapıyoruz arkadaşlar. Bunun dışında takımımı size göstereceğim. Eğer önceki videolarımı izlemediyseniz takımımı bir görün istiyorum. Çünkü bir işe yarıyor dediğim şeyler. Yani ben kendim göstereyim. Benden daha iyi takımı olan da vardır. Daha kötü olan da vardır. Benim dediklerimi yaparsanız sizin de en azından benimki gibi bir kadronuz olabilir. Beğenmeyen olabilir, beğenen olabilir. Hemen şuradan My Team'e gelelim arkadaşlar. My Team'e geldikten sonra gördüğünüz gibi birkaç tane gold kaldı. Onun dışında güzel. Tabii ben bunları değiştireceğim arkadaşlar. Artık bunların hepsini satıp daha yüksek doksan iki overall'lere filan, Shaquille O'Neal'lara, Yao Ming'lere, Kevin Garnett'lere filan çıkacağım arkadaşlar. Çok yakında bunları deneyeceğim. Ne yapacaktık? Bedava shooting ground'un şeyimizi alacak. Neymiş bu arada? Shoot around'muş arkadaşlar. Shoot around. Hemen setlerden arkadaşlar Weekly Events'e geldikten sonra burada Daily Shoot Around'da tıkladıktan sonra beş kere yaptıktan sonra bir hafta içinde bir kere, e, yani sirkülasyon içinde on günde iki tane ProPack alabiliyoruz arkadaşlar. Hemen claim dedikten sonra ProPack'imizi alalım. ProPack'imizi aldıktan sonra hilesiz bir şekilde açıyoruz arkadaşlar, hiç uzatmadan. Bir tane bidi daha kazanmışım. Daha demin gümüş videosu oyuncusu çekmiştim. Onu da izlemeyenler bakabilir videolarımdan. Son attığım videolarımda zaten yine bir gümüş oyuncu çıktı. Çok güzel. İyi paraya gidecek. Marcin Gortat çıktı arkadaşlar. Onu da satarız. Sorun yok. Elit oyuncu bekliyorduk tabii ki de. Arkadaşlar bir de bidi kazanmışım. Önceki videomda bağlantılı olsun. Arkadaşlar oh kazanmışım. Bu gümüş oyuncuları çok güzel, çok güzel satacağım ben. Cebime cukkayı indireceğim. Hemen şuradan hatta şu paraları alalım. Aldık. Sell diyelim. Hemen arkadaşlar Gortat'ı şöyle beş, yedi buçuk ne olursa olsun. Gold olursa beş, yedi buçuk. Yani kötü olursa tabii şey, çok iyi olursa öyle değil de gümüşleri de ben iki bin dört bin arası koyuyorum. Elit oyuncuları çıkarmaya devam ediyorum. Para kasmaya devam ediyorum. Peki hemen şuradan bakıyoruz. Neler satıyorsun sen? Neler konuşuyorsun? Demek isteyen olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir sürü bir gold oyuncu aynı fiyattan satılışı.
Buradan da bir sürü gümüş oyuncu satılışı devam etmekte. Bu videoları, bundan önceki videolarda buralarda ne yapmaya çalıştığımı açıkladım. Gümüş oyuncu taktiği ve international setlerde filan öyle video çektim. Onlara bakarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Lütfen videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ben Buğra. Size çok selam yolluyorum. Derslerinize çalışın. Hayat sadece oyun değil. Annenize babanıza iyilik yapın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Patakule Gaming.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
You said what?
Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself.